Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü dersimizde inşallah ubudiyet, kulluk, ibadetler. Ubudiyet tabi ibadetler, ubudiyetin şubeleri diyelim. Ubudiyet biraz daha kulluk. Her an, ubudiyet her anı içine alan bir şey. Namaz, musalli, namaz kılan demek. Namaz anını içine alan bir durum. Namazlar, ibadetlerimiz, haccımız, orucumuz, zekatımız. Bütün bu ibadetler aslında birleşerek kullu kul olma haline taşıması gereken durumlar. Ama bazen bu yapılan ibadetlerde nefsin de insanı niyetini kaydırarak farklı bir algı penceresi üzerinden ibadetleri insanın alemine taşıma riski bulunabiliyor. İbadetlerimi yapıyorum ama işlerim halen daha kötü gidiyor. Komşumun hiç namazla, niyazla hiçbir işi yok, kaydı yok. Dinle, diyanetle alakası yok ama işi tıkırında, düzeni yerli yerinde duruyor. Ben ibadetimi yapıyorum, niye benim işim düzelmiyor gibi. Sanki hani o ibadet gelecekte işlerin düzelmesi için, öğrencinin sınavının iyi geçmesi için, yani sıkıntılı bir durumun çözüme kavuşması için yapılan hallermiş, kulluk vazifeleriymiş gibi. Yani bir ticari alışveriş, alver ilişkisiymiş gibi nefis insanın dünyasına taşıyabiliyor. Bu bakışı düzelten bir metin burası. Cenab-ı Hak istifade etmeyi, feyz almayı nasip eylesin. İkinci meyve, 24. sözden ikinci meyve, 5. dalın ikinci meyvesi bu. Ey nefis, ubudiyet mukaddeme-i mükafatı lahika değil. Gelecekte, ilişikte bize verilecek olan mükafatların başlangıcı olan bir şey değil. Onların başlaması için yapılması gereken bir durum değil. Belki, burada tabii belki ihtimal manasında değil, belli ki kelimesinin yani kesinlik ifadesidir aslında bu. Netice-i nimeti sabıkadır. Geçmiş nimetlerin neticesidir yani ibadet. Evet, biz ücretimizi almışız, ona göre hizmetle ve ubudiyetle muvazzafız. Biz ücretimizi almışız, aldığımız ücrete göre hizmetle ve ubudiyetle muvazzafız. Peki aldığımız ücret nasıl bir ücret ki bizi ne tür, hangi standartta bir ubudiyet haline taşımalı bu? Çünkü ey nefis, hayrı mahz olan vücudu sana giydiren Halik-i Zülcelal.
Hayrı mahz olan yok kılmayıp, yoklukta bırakmayıp, var etme iradesiyle bize vücut giydiren, dolayısıyla varlık mutlak hayır diyor Üstad Hazretleri. Hayrı mahz olan, mutlak hayır olan vücudu sana giydiren Halik-i Zülcelal, o celalini gösteren yaratıcı, sana iştihalı bir mide verdiğinden Rezzak ismiyle bütün mat'umatı bir sofra-i nimet içinde senin önüne koymuştur. O midenin içindeki iştihanın varlığı aslında o mideyi yaratanın o iştihaya karşı göndereceği taamların, gıdaların, meyvenin ve yiyeceklerin bir delili, alameti. Mideyi veren, o mideye iştihayı veren, yemek arzusunu veren aslında bu vermekle diyor ki ben o arzuyu tatmin edeceğim. Ne yapıyor? Rezzak ismiyle bütün mat'umatı, bütün taamları, bütün bitkileri, sebzeleri, onlardan meydana gelen gıdaları bir sofrayı nimet içinde, bir nimet sofrası içinde senin önüne koymuştur. Mideyi vermekle. Sonra sana hassasiyetli bir hayat, yani ölü yapmamış bizi, hayat vermiş ve o hayat etraftan her bir yaşanan hali hisseden, etrafıyla farkında olan bir hayat, hassasiyetli bir hayat verdiğinden o hayat dahi mide gibi rızık ister. Mide nasıl iştihasıyla rızık istiyordu, o hayat da yaşamak ister. Mide gibi bir rızık ister. Ve nasıl yaşar bir insan hayatı? Göz, kulak gibi bütün duyguların, eller gibidir ki, ru'yi zemin kadar, zemin yüzü kadar geniş bir sofra-i nimeti, nimet sofrasını o ellerin önüne koymuştur. Rengarenk sahneleri, manzaraları, her sabah yeni bir manzarayı yaratıyor Cenab-ı Hak karşımıza. Her sabah farklı bir güneş doğuşuna şahit oluyoruz. Her akşam farklı bir güneş batışına şahit oluyoruz. Dört mevsimde dört mevsimi yaşatıyor Cenab-ı Hak ve her an kainatımızı şenlendiriyor. Renkleriyle, sesleriyle. O göz ve kulak gibi bütün duyguların eller gibidir ki ru'yi zemin kadar geniş bir sofrayı nimeti o ellerin önüne koymuştur. Sonra manevi çok rızık ve nimetler isteyen insaniyeti, hayatın bir üst mertebesi insaniyet. Beşer olma değil de insanlık vasıflarıyla donanmış bir insaniyet. Sana verdiğinden alemi mülk ve melekut gibi geniş bir sofra-i nimet o mide-i insaniyetin önüne ve aklın eli yetişecek nispette sana açmıştır. İnsaniyet, yaşanan bir halin bana bakan tarafı mülk ciheti, Cenab-ı Hakk'a bakan tarafı ise melekut ciheti. O hali Cenab-ı Hak benim karşıma niye çıkardı? Buradan Rabbimin bana vermek istediği mesaj nedir? Rabbim bu sahneyle bana ne söylemek istiyor diye çıkarmaya çalıştığım mana aslında Cenab-ı Hakk'ın o eşyanın arka planındaki melekuttaki mesajı ve esma-i ilahiyesini aslında o şekilde okumuş oluyoruz. Yani bahar geldiğinde yemyeşil sahnelerle Cenab-ı Hakk'ın alemi donatması çiçeklerle, böceklerle, ben senin hangi sahnelerden memnun ve hoşnut olduğunu biliyorum kulum mesajı. Senin farkındayım ve senin bu arzunu tatmin ediyorum mesajı. Veya birisinin sizin sırtınızı sıvazlamanızdan bu basit bir hal, basit bir sahne. Onun size olan şefkat ve merhametini hissediyor olmak işte insaniyet. Yaşanan halin derinliğinde taşıdığı, arka planda taşıdığı manaya nüfuz edebilme hali insaniyet. Bu bir nimetti. Sonra nihayetsiz nimetleri isteyen ve hadsiz rahmetin meyveleriyle tagaddi eden, gıdalanan ve insaniyeti kübra olan İslamiyeti ve imanı sana verdiğinden. İnsaniyeti neydi? Yaşanan halin derinliğindeki manaya nüfuz edebilme hali. Bunun şuurunda ve farkında olabilmek insaniyet. İnsaniyeti kübra, bunun her haliyle en mükemmeli, en büyük insaniyet olarak da burada bir tarif verdi Bediüzzaman Hazretleri, İslamiyet dedi. Yani bir hal yaşandığında bu halin arka planındaki manayı okurken eğer ben o okumamı Cenab-ı Hakk'a beni nasıl götürür bu hal diyerek Cenab-ı Hakk'ın bu sahne üzerinden bana verdiği mesajı anlama gayesiyle okursam işte o insaniyet, insaniyeti kübra haline dönüşüyor ve İslamiyet olarak isimlendirmiş oluyoruz. Bu hali yaşama nasıl mümkün? İnsanın aleminde imanın yeşermesiyle mümkün, iman hakikatleriyle. Demek ki insaniyetin üzerine, hassasiyetli bir insaniyetin üzerine asıl insaniyeti kübra nedir? İslamiyettir. İnsanlar dünyanın dört bir ucunda bucağında karaya vurmuş balinaları oradan kurtarabilmek için devletler seferber olup bütün teknik teçhizatıyla, donanımıyla o balinayı karadan denize kavuşturmasıyla İnsanoğlu o sahneyi gördüğünde ne kadar böyle bir huzur duyuyor, merhamet damarı insanın depreşiyor, helal olsun size diyor.
Çünkü orada bir insaniyet görüntüsü var. Bir kuyuya düşmüş veya kayaların arasına sıkışmış olan bir hayvancağızı kurtarmak için gerekli devlet ekipmanlarının oraya hemen yığılarak o hayvancağızın oradan kurtarılması insanın insaniyet damarını hissetmesini, fark etmesini sağlıyor. Ama bu eksik. Bu Cenab-ı Hak'la olan o insaniyeti insana veren, o yaşanılan halin arka planındaki manayı görme, nimetini sana niye verildi niyetiyle, anlayışıyla muhatap olunursa, iman da o alemi aydınlatırsa işte insaniyeti kübra dediğimiz her yaşanılan halden hayır ve şer Allah'tandır iman ölçüsü çerçevesinde Cenab-ı Hakk'a bir marifet kapısı, penceresi açabilmenin aralığı oluyor ki işte insaniyeti kübra diyoruz. En büyük nimet. Sonra o her bir yere baktığında o insaniyeti kübra ile iman ile bakan kişi neyi kazanmış oluyor? Daire-i mümkinat ile beraber, bütün imkan dairesinde yaratılmış olan her bir şeyle beraber Esma-i Hüsna, Cenab-ı Hakk'ın o güzel isimleri ve sıfat-ı mukaddesenin dairesine şamil, onu da kuşatabilen, idrak edebilen bir nimet sofrası, sofrayı nimet ve saadet ve lezzet sana fethetmiştir. İslamiyeti kübra olan İslamiyeti ve imanı vermekle. Sonra imanın bir nuru olan, bu iman ile her tarafa muhatap olan insanda kökleşmesi gereken şey nedir? Uyanması gereken, Ya Rabbi sana hamdü senalar olsun. Radina billahi rabben, Rab olarak Rabbimden ve bil İslami dinen, din olarak İslamiyet'ten ve bi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve selleme nebiyen ve rasule, Nebi ve Resul olarak da Efendimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan razıyım ya Rabbi diye içten gelen bir muhabbet. Sonra imanın bir nuru olan muhabbeti sana vermekle gayri mütenahi, sınırsız bir sofrayı nimet ve saadet ve lezzet sana ihsan etmiştir. Baktığı her yerde Cenab-ı Hakk'ın rahmetini, ihsanını, ikramını, merhametini gören bir nazarı kim bulandırabilir? O nazardan bütün aleme yansıyan muhabbet ve sevgi damarını kim kesebilir? Bundan daha büyük bir nimet olur mu insan için? Veya bu zamanda veya her zamanda insanlık tarihinde insanoğlunun hayatının merkezine aldığı şey nedir, hangi histir? Bu hayatı mutlu bir şekilde yaşamak, hayattan mutluluk devşirmek. İşte mutluluğun asıl gayesi saadet-i ebediyeyi dünyaya da taşıyan insaniyeti kübra olan İslamiyet ve iman ve onun akabinde de muhabbetin kalpte kökleşmesi.
Yani cismaniyetin itibariyle küçük, zayıf, aciz, zelil, düşkün, mukayyet, bu ten kafesinde kayıtlı, mahdut, sınırları olan bir cüzsün, bir insancıksın. Onun ihsanıyla cüz'i bir cüzden, küçücük bir parça olmaktan külli bir küllü nurani, bütün kainatın kendi aleminde tecelli ettiği bir kül, bir bütün haline geçtin. Zira hayatı sana vermekle cüz'iyetten bir nevi külliyete, küçücük bir sinek Ağrı Dağı'ndan daha fazla istifade ediyor. Ağrı Dağı'nın oturduğu mekan neresi, sineğin cismi neresi? Ama o cisme hayatın verilmesiyle hayattan istifadesi, varlıktan faydalanması Ağrı Dağı'ndan daha fazla oluyor. Hayatı sana vermekle cüz'iyetten, basit, sınırlı olmaktan bir nevi külliyete, her şeye muhatap olur bir hale dönüşmeye ve insaniyeti vermekle o her şeye muhatap oluyorsun ama arkasındaki o halin arkasındaki manayı görebilecek bir anlayış ve idrak seviyesine ve İslamiyeti vermekle ulvi ve nurani bir külliyete, o her şeyin arkasındaki mananın Cenab-ı Hakk'a beni nasıl ulaştıracağına dair hablül metin gibi ona götüren bir halat gibi, ip gibi İslamiyeti vermekle hakiki külliyete, kainatı birleyen bir büyüklüğe, külliliğe ve marifet ve kendisini tanıma nimetini vermekle ve muhabbeti vermekle muhit bir nura, her şeyi ihata eden, içine alan ve her şeyi aydınlatan bir nura seni çıkarmış. İşte ey nefis, sen bu ücreti almışsın. Ubudiyet gibi lezzetli, nimetli, rahatlı, hafif bir hizmetle mükellefsin. Bu alınan ücrete karşı namazın ne ağırlığı olabilir? Orucun ne ağırlığı olabilir? Haccın, zekatın ne ağırlığı olabilir? Malı mülkü sana verenin o olduğunu bilerek ver dediklerine bir tevziat, dağıtım memuru gibi o zekatı, o sadakayı, o fitreyi, o infakı yapabilmek. Ey nefis, sen bu ücreti almışsın. Biz bu ücreti almışız. Ubudiyet gibi, kulluk gibi lezzetli, nimetli, rahatlı, hafif bir hizmetle bu ücrete göre bu kulluk çok hafif bir hizmet.
Halbuki buna da tembellik ediyorsun. Eğer yarım yamalak yapsan da güya eski ücretleri kafi gelmiyormuş gibi çok büyük şeyleri mütehakkimane, tahakkümle istiyorsun. Ve hem niçin duam kabul olmadı diye nazlanıyorsun. Evet, senin hakkın naz değil, ibadetimi yaptım bana da şunu ver gibi bir yanlışlık değil. Naz değil, niyazdır. Cenab-ı Hak saadeti, cenneti ve saadeti ebediyeyi mahz-ı fazl ve keremiyle ihsan eder. Kerem ve fazl ve ikram ile ihsan eder. Sen daima rahmet ve keremine iltica et. Ona güven ve şu fermanı dinle. Kul bi fazlillahi ve bi rahmetihi febizalike felyefrahu huve hayrun mimma yecme'un. Yani de ki Allah'ın fazlı ve rahmeti, ihsanı, ikramı ve rahmeti ve bunlar gibi ihsan ve rahmeti felyefrahu size daha fazla ferahlandırıcıdır sizi. Huve hayrun mimma yecme'un. Eşyalar olarak etrafınızda toplayıp durduklarınızdan sizi daha fazla ferahlandırıcı nimetlerdir bunlar. Eğer desen <clears throat> nimetin farkına vardık. Şu külli bu kadar geniş büyük her bütün alemi aydınlatabilecek keyfiyetteki hadsiz nimetlere karşı nasıl şu mahdut ve cüz'i şükrümle mukabele edebilirim? Bakın ibadeti Cenab-ı Hakk'a karşı ben ibadetimi yaptım ya Rabbi sen de şu işimi gör haşa. Arsızlığıyla onun karşısına koymak nerede? Aldığımız bu nimetin farkına varıp bu külli, hadsiz nimetlere karşı nasıl şu mahdut, sınırlı, cüz'i şükrümle mukabele edebilirim? İbadetlerimiz ne kadar küçüldü bu hale karşı, aldığımız nimete karşı. El cevap, nasıl karşılık vereceğiz ibadetimizle bu kadar büyük nimetlere? Külli bir niyetle, hadsiz bir itikad ile. Külli, her şeyi kuşatan, içine alan bir niyetle ve hadsiz bir itikad ile. Nasıl? Mesela nasıl ki bir adam 5 kuruş kıymetinde bir hediye ile bir padişahın huzuruna girer ve görür ki her biri milyonlara değer hediyeler makbul adamlardan gelmiş, orada dizilmiş. Kendi hediyesi 5 kuruş. Onun kalbine gelir. Benim hediyem hiçtir. Ne yapayım? Ya takdim etsem mi etmesem mi acaba? Birden der, ey seyyidim, bütün şu kıymetdar hediyeleri kendi namıma sana takdim ediyorum. Çünkü sen onlara layıksın.
Eğer benim iktidarım olsaydı, gücüm kudretim yetseydi, bunların bir mislini bunun kadar daha sana hediye ederdim. İşte hiç ihtiyacı olmayan ve raiyetinin dereceyi sadakat ve hürmetlerine alamet olarak hediyelerini kabul eden o padişah, o biçarenin o büyük ve külli her şeyi içine alan niyetini ve arzusunu ve o güzel ve yüksek itikat liyakatini, hem raiyet olmaya itikat hem de sultanın aslında gerçek liyakati, neye layık o sultan aslında, o yüksek itikat liyakatini en büyük bir hediye gibi kabul eder. Peki biz bunu nerede nasıl söylüyoruz? Nasıl söyleyeceğiz Rabbimize? Aynen öyle de aciz bir abd namazında ettehiyyatü lillah der. Yani bütün mahlukatın, bütün yaratılmışların hayatlarıyla sana takdim ettikleri hediye-i ubudiyetlerini ben kendi hesabıma umumunu sana takdim ediyorum. Eğer elimden gelseydi onlar kadar tahiyyeler, hediyeler sana takdim edecektim. Hem sen onlara hem daha fazlasına layıksın. İşte şu niyet ve itikat pek geniş bir şükrü küllidir. Her şeyi içine alan bir şükür halidir. Cenab-ı Hak ibadetlerimizi her şeyi bu şekilde kuşatan, içine alan şükür ve tesbih halleriyle doldursun. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.